Tabii düğün sonrası, havai fişekten sonrası bir de şimşekler çakıyor aslında. Yani düğün e, Allah öncelikle e, mutlu etsin diyoruz. Düğün salonunda eğlenir ama çevrede, araçta ve e, özellikle binada böyle aşırı derecede de bir kalabalık yapmak da bence uygun değil. Tabii düğün sahibi e, eğleniyor haklı olarak tabii, yani hayatta bir kere evleniyorlar. Ondan dolayı mutlaka eğlenmek isterler ama biraz daha duyarlı olursa iyi olur. Şimdi bir de şimşekler çakıyor. E, yaklaşık dört beş dakika havai fişekler patladı. Ondan öncesi hava yağmurlu. on üç Ağustos iki bin yirmi birde hava yağmurlu ayrıca. Yani bir nevi şimşekler çakmıştı e, havai fişeklerden önce. Şimdi de şimşekler az da olsa yine e, çakıyor. Hava yağışı çünkü on üç Ağustos'ta. Biraz duyarlı olalım. Bakın şimşekler az önce yine gördünüz. E, afetler çok oluyor. Zaten bu Covid on dokuz efendim belası başımıza efendim bir nevi bela olmuş. Maalesef aşılar da çare olmuyor. Üç, üç, e, üç defa aşı olup da e, ölen e, gençlerimiz oluyor artık maalesef. Tabii aşı olmamaktansa aşı olmak çok iyidir. Kesinlikle burada herhangi bir e, şey olmasın, e, aşı yapmamak e, iyi değil. Yani mümkün derece son, son çare de olsa, az da ihtimal de olsa aşı en azından yapılsın. Çünkü başka bir ihtimal yok, başka bir çare de yok. Allah yardımcı olsun hepimize, ne olursa olsun. İnsanca, kardeşçe, özgürce, adaletli bir şekilde bu dünyada birlikte yaşamaya mecburuz. Sadece Diyarbakır, sadece Türkiye, bölge olarak demeyelim. Yani kimlik, ırk, renk, din, e, mezhep de demeyelim. İnsanlığın geneli, dünya genelinde kardeşçe yaşama mecburuz. Allah bütün insanlara yardımcı olsun diyelim. İnşallah bu hastalıktan kurtuluruz, bu beladan kurtuluruz. Maalesef biraz daha sürecek, öyle gözüküyor. Allah sonu hayretsin. Maalesef Ağustos ayındaki yağmur, afetler e, maalesef bizi üzmekte. Hem ülkemizde olsun hem dünyada olsun. Zaten e, yangınlar sonrası özellikle seller, sonra efendim Kastamonu'da mesela yaşandı. Allah yardımcı olsun. Biz de insanın gereği görevimizi yapalım diyoruz. Ve on üç Ağustos'taki sağanak yağış, çok yoğun sağanak yağış olmasa da şimşekler çaktı. <laughs> Daha sonra havaya zıpladık. Ondan sonra işte az önce çektiğimiz videonun başındaki e, havai fişeklerle birlikte az da olsa e, yağmurla birlikte şimşekler de ve patlıyor. Abdullah Kızılay, Diyarbakır, on üç Ağustos iki bin yirmi bir. Allah'a emanet olun. Saygılar, iyi geceler efendim. Bizi izlemeye devam edin.